Usul kendini değiştirmekten geçer. Ve bizim inancımız, davamız da kendini değiştirme odaklıdır. İnsanı kendisini değiştirmek için sürekli uyarır. Bu hatta bizde o kadar önemlidir ki aziz dostlar. Mesela bizim kültürümüzde, inancımızda emri bil maruf ve nehyanil münker vardır. Yani biz kötülükten uzaklaştırır, iyiliği emrederiz. Ama hangi kötülük? Kendimizin yapmadığı kötülük. Ama hangi iyilik? Kendimizin yaptığı iyilik. Yapmadığınız bir iyiliği emrederseniz hiçbir faydası olmaz. Yaptığınız bir kötülükten uzaklaştırmaya çalışırsanız hiçbir faydası olmaz. Emri bil maruf ve nehyanil münkerin dahi yolu insanın önce o münkeri kendisinin yapmaması ve o iyiliği de kendisinin yapmasından geçer. Doğru olmayanların doğruluğu tavsiye etmeye hakkı yoktur. Bu nedenle önce kendimizi değiştireceğiz. Başarı için de usul bu, biliyor musunuz? Başarmak için de kendimizi değiştirmek mecburiyetindeyiz.